Şımarık köpek. Al onu. Al. Hadi basket. Basket. Bir, iki, şöyle yukarı kaldırayım biraz boyuna göre. At bakalım. Atamadım.
6,
Atamadım. Oradan at. Yaklaşma. Yaklaşma. Oradan at. Oradan at. Yaklaşma. Aferin kızıma.
8,
<laughs> Ha, sen de mi tutuyorsun?
9,
Hadi sen de yap. Sen yap, ben de sana atayım hadi. Kaldır biraz. Biraz kaldır. Şöyle. Gel bakalım. Bekle. Bekle. Bırak. Ellerini serbest bırak. Hı. Şöyle aç biraz da. Şöyle yap. Şöyle. Ama sen böyle tutuyorsun. Oradan nasıl geçireceğim ben topu? Döbüş var orada. Bak atayım. Aha döbüş. Ah.
5,
Döbüş. <laughs> Al. Hadi bakalım at. Atamadım dostum. Futbolda daha iyisin gibi Nidoş. Sakin, yavaş ol. Futbolda daha iyisin bence. Gel vur.
2, 3,
3. Yakaladım. Kızım buraya vuracaksın, buraya. Buraya vur. Tut. Topu buraya koy. Buraya vuracaksın. Buraya vur.
2, 3.
Vur. Hop. Aha. Gol oldu vallahi. <laughs> Kucağına. Gel buraya. Gel buraya. Gol! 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 Gol attığına pişman mı oldun? Ha?
Nidoş bir çirkin olur musun? Oy, oy çok çirkin oldu.
Anam çok çirkin oldum be. Bakayım. Bakayım bir. Göbüşe mi atayım?
Gümüş.
Aman aman dikkat et. Geç. Hadi vur.
2, 3.
Tuttum. Vur. Arama ya. Al gel. Koy oraya.
Geldim.
Geldin mi? Biraz uzaktan vur bir zahmet ya. Çekil bakayım. Çekil. Penaltı atıyorsun burada. Evet.
Evet.
Buraya doğru at. Buraya doğru.
2, 3.
At. Yakaladım dostum. Hiç sevinme. Ben yakaladım. Bebişim. Kaleci tuttu. Kaleci sevin. Erken seviniyorsun. Şak.
Kafayı yedim. Hepsini karıştırdım birden.
Nidoş. Nidoş. Bir öpücük atar mısın bana? Canım. Ay ay nasıl çirkin oldu.
Ay çok çirkin oluyorum be.
Ay daha fazla bakamayacağım.
Ay gözüm acıdı.
Bakayım. Of bakamıyorum ya. Çok çirkin oldu.
Anam çok çirkin ve sert bakıyorsun.
<laughs> Nidoş bir öpücük at. Bir bay bay yap.
Bye bye.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Yerim seni.